Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öncelikle tüm gönüldaşlarımıza selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Büyük Doğu Akıncılar Derneği'nin ilk toplantısı, ilk semineri olacak. Değerli dernek başkanımız Mehmet Ali Bayram, niçin bir araya geldik, bunun zarureti nedir, şartları nedir diye ufak bir konuşma yapacak. Peşinden de Hayrettin Soykan ağabeyimiz İBDA üzerine bir giriş konuşması yapacak.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdi aslında topluma baktığınız zaman bugün bir kriz havası hakim bütün dünyada. Herkes mesela kendi zaviyesinden bu krizi isimlendiriyor. İşte kimisi diyor ki ekonomik kriz var. İşte gençlerde görüyoruz. Araba alamıyorum, telefon alamıyorum. Kimine bakıyorsun hukuksuzluktan yakınıyor. İşte kimine bakıyorsun siyasi çıkmazdan yakınıyor. Herkesin bir derdi var ama kimsede çare yok. Yani kimse yeni şeyler söyleyemiyor. Bizim şimdi derneğe kuruluş maksadımız da aslında bugüne kadar olan siyasi mücadelemizden ayrı bir şey değil. Yani Büyük Doğu İBDA'nın çizgisinin aslında bir devamı niteliğinde. Bizler topluma yeni şeyler söyleme ihtiyacını e, ideolojik olarak giderme derdindeyiz. Bu derneği kuruş maksadımız da e, bununla alakalı. Benim şimdi geçen öğrendiğim bir hikaye var. Bilmiyorum daha önceden duyan olmuş mudur? Şimdi bir kartalın hikayesi var. Kartalın yumurtası yuvasından düşer, gider böyle tavuğun folluğuna iner. Tavuk da bunu aynı evlatlarından ayırt etmez. Bunlara bakar, büyütür. Kartal kardeşleriyle beraber eşelenirken orada göklerde uçan bir kartalı görür. Hemen annesine sorar, bu kimdir der. Annesi de der ki, bu der en ihtişamlı hayvandır. En yükseklerde bu uçar. Etin en iyisi de bu yerler. Kartal da orada ah ederek şey der. Keşke ben de kartal doğaydım der. Şimdi kendi mizacını bilmediği zaman insan kendisine uzak kaldığı zaman sadece böyle o imkana sahip olmadığını düşünür. Şimdi bizim Anadolu coğrafyası olarak da aslında baktığımız zaman bizler esasında kartalken bir şekilde mesela Cumhuriyet rejimiyle beraber tavuk olduğumuza inandırılmış bir nesiliz. Yani biz aslında çok şeyler başarabiliriz. Yani bugün biz Selçuklu döneminde bunu başardık, Osmanlı döneminde başardık, üç kıtada hakim olduk. Gerçekten Allah'ın nizamını tesis ettik dünya üzerinde. Ve sonra ne olduysa oldu. Dediğim gibi bizi böyle bir batıcılık macerası peşinde sürekli böyle batıya özenti, batıya teşni, batılı olmaya çalışan bir topluluk haline getirdiler. Ve bu aşağılık psikolojisi içerisinde biz kendi imkanlarımızı da gerçekleştirememeye başladık. Şimdi Büyük Doğu İBDA aslında baktığımız zaman bize Anadolu insanına o şahlanışının anahtarını da vermekte. Bizim derneğimizin temel maksadı da esasında bu fikir hareketinin bir şekilde toplum içinde yankısını bulması, tekrardan hakim olarak toplumumuzun e, kendi kimliğini keşfetmesidir.
Yani bunun haricinde e, çok da aslında söylenecek bir şey yok. Çünkü Hayrettin abi zaten e, BÜYÜK DOĞU-İBDA fikriyatına giriş mesabesinde bir sohbet vereceği için daha açıklığa kavuşacaktır. Benim şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Şimdi Mehmet Ali Bayram kardeşimizi önce tebrik ediyoruz. Sonuçta biz burada dışarıdan destek oluyoruz burada ve bütün gönüldaşlarımız da aynı şekilde. Şimdi mevzu, üstadın bir şeyi vardır, ifadesi vardır. Anadolu kıtasında büyüklüğündeki dava taşını gediğine oturtmak diye. Şimdi Anadolu kıtası genişliğindeki dava taşını gediğine oturtmak derken burada kastedilen bir noktada bizim yıllardır Mehmet Ali Bayram kardeşimizin de sözünü ettiği türde üstadın tarih muhasebesinin de tam böyle vurucu, çekirdek teması olan Kanuni'den bu yana aşkımızı, vecdimizi, kimliğimizi bir noktada kaybedip daha sonra bunun sonucu olarak işte kaba softa ham yobaz olarak nitelendirdiğimiz bir aşksız, vecsiz, sadece ölçülerin kabuğunda kalmış bir insan tipi. Derken artık onun tamamen şeyini kaybetmesi, hayatiyetini zıttına çevirmesi, çünkü bir noktaya geldikten sonra artık zıttına döner. Ondan sonra artık batıcılığa evrilmesi, ufak ufak İslam'dan şüphelerin doğması, giderek de e, tanzimat, meşrutiyet derken de bunun adının konması. Yani bu aşksızlığın, vecsizliğin, giderek İslam'dan şüphenin ve daha sonra Batı'nın bu arada yükselişinin de sonucu olarak bizim iflas bayrağını önce ruhta, daha sonra Cumhuriyet devri dediğimiz noktada da bunun tüyünün dikilmesi söz konusu. Yani Mustafa Kemal geldi, böyle biz çok güzel bir İslami hayat, İslami bir nizam yaşıyorduk da Meşrutiyet, Tanzimat o civarda ondan sonra bunu bozdu diye bir şey yok. Böyle bir durum yok. Biz zaten baştan kaybettik. O sadece adını koydu yani. Batılılaşma cereyanı olarak, Batı'nın hakimiyeti olarak. Batı'nın hakimiyeti sadece askeri, siyasi hakimiyet olarak da değil tabii. Asıl olan ruhi olarak, fikri olarak, ilmi olarak. Bunun askeri, siyasi, iktisadi tabii şeyleri de var. Dalları da var. Sonuçta biz kendimiz olmayıp bir noktada Batı'ya esir olduk. Bu esaret karşısında gerek üstadın, gerek Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'nin Kur'an için verdiği mücadele, Bediüzzaman Hazretleri'nin iman hakikatleri noktasında verdiği mücadele, diğer insanlarımızın, büyüklerimizin verdiği mücadeleler toplumun, cemiyetin, devletin merkezinde bir şey değildi. Yani tepki değildi. Daha böyle periferisinde diyeceğimiz şekilde kıyıda, köşede ve illegal olarak, yeraltı olarak bir nevi devam eden faaliyetlerdi. Fakat üstadın burada getirdiği nokta, üstad bize bize kimliğimizi, unuttuğumuz o Kanuni'den beri artık bir noktada aşağılık kompleksiyle bizim ittiğimiz kimliğimizin nasıl olması gerektiği, nasıl yeniden e, hakim olacağımıza dair ve Cumhuriyet'in tabii getirdiği devrimleri de e, bertaraf edici tarzda onların etkisini, tesirini kitleler üzerinde bir çıkış yaptı. Büyük Doğu dediğimiz çıkışı yaptı. Büyük Doğu bu noktada bizim kaybolmuş Hafızamızın, yitirdiğimiz ruhumuzun, Kanuni'den bu yana yitirdiğimiz ruhumuzun, aşkımızın, vecdimizin yeniden insanımıza iadesi anlamına geliyor. Yani şimdi Batı'da mesela bir sanat, bir zanaat kaybolunca, şöyle mesela diyelim bir el işi olabilir, bu herhangi bir sanat olabilir. Bu kaybolunca artık bunu tekrar diriltmek zordur. Yani biz Kanuni'den bu yana bu şeyi kaybettik. Aşkı, vecdi kaybettik. Yani sonra Tanzimat geldi, Meşrutiyet geldi, Cumhuriyet geldi falan da bu şeyi nasıl e, yeniden e, hayatiyet kazandıracağız? Yeniden nasıl kendi kimliğimizi bulacağız? Asliyetimizi bulacağız? İslam hakimiyetini nasıl sağlayacağız kendi bünyemizde? İşte Üstad'ın Büyük Doğu'yla yapmış olduğu şey, burada Batı'da buna e, kanon dedikleri bir şey vardır, tabir vardır. Kaybedilmiş olan e, bir geleneği yeniden e, hayata sunmak. Şimdi gelenekler bir nevi görenekle gelir. Ustasına bakar. Yaşanan bir şey vardır. Pratik vardır. Bu şey kaybolmuş. Kanuni'den bu yana bizim zaten toplum olarak şu sanatı e, oturup bunun kitabını yazalım. Zanaat, şu sanat nasıl yapılır? Böyle bir şeyimiz yok. E, biz de görenekle gelen, yaşayışla gelen bu aşkı, vecdi kaybettikten sonra artık e, kendi kaybedilmiş kimliğimizi e, doğuracak böyle bir kanon dediğimiz külliyat olarak. Şimdi dünya görüşü diye bir mevzu var. Şimdi dünya görüşünü de belki söylemek lazım burada. Üstadın getirdiği şey, o kaybolmuş bakışımızın, hakimiyetimizin, hani İslam'ın e, hakimiyetini yansıtan bir hakim eda vardır. Kumandanın hep söylediği şey, hakim bir dava mahkum bir edayla savunulamaz. Biz Kanuni'den bu yana işte o Tanzimat, Meşrutiyet, Cumhuriyet falan derken Müslüman olarak o şeyi kaybettik. Yani hakim edamızı kaybettik. Yani bir aşağılık kompleksi gibi bir noktada. İşte o hakimiyeti bize e, sağlayacak olan ruhu verecek bir şey. Onun geleneklerin ölçüsü, yani o medeniyetin bir nevi formatif dedikleri çerçevede biçim olarak hem de normatif dedikleri emredici olsun, değerlendirici olsun. Yani eserleriyle hem ne yapmalı, hem nasıl yapmalı, e, hem niçin yapmalı. E, bunu Üstad e, bin dokuz yüz kırklarda yeniden o kaybol, kaybedilmiş aşkımızı, vecdimizi, İslam hakimiyetini ve dünyaya nasıl Müslüman olarak bakacağımızı, çünkü Batı hakimiyeti sadece şey yapmıyor. Askeri olarak, siyasi olarak hakim kılmıyor. Yani hayatın her sahasında, fikrin her sahasında, sanatların her sahasında, siyasetin her sahasında, iktisatta artık aklınıza gelen her sahada, hukukta, şurada, burada, yani bütün her şeyiyle e, o hakimiyetini sağlıyor. Buna karşı biz her sahada buna nasıl şey yapacağız? Bütün bir çerçeve halinde bir yaşanacak hayat çerçevesi ortaya koyacağız. Üstad buna site mefkuresi diyor. Yani hani medeniyet tasavvuru diye Yusuf Kaplan hocamızın söylediği bir şey vardır. Yani site mefkuresi, bir metropolis mefkuresi şeklinde bu yaşamaya değer hayatın e, <coughs> merkezinde ideoloji örgüsü olmak üzere başyücelik devleti diye bir devlet ve cemiyet e, modeli de ortaya koymak üzere bize şeyini ortaya koyuyor. Bu kanonu ortaya koymaya çalışıyor. Yani kaybedilmiş büyük geleneğin tekrar hayata sunulması tarzında. Anadolu kıtasının büyüklüğünde dava taşını yerlerine koymak derken işte bizim bu kaybettiğimiz İslam hakimiyetini sağlayıcı, kendi ferdi olarak da toplum olarak da bu Esaretimizi sonlandırıcı sadece şey olarak değil, bulunduğumuz cemiyet olarak, devlet olarak değil, yani bütün bir batı olarak yeniden hakimiyetimizi tesis edici bir model, bir dünya görüşü, bir mimari model. Yani kumandanın üstad hakkında söylediği bir söz vardır. E, meşhur ifadeyi hatırlarsınız. beş yüz yıllık tarih dilimimizle birlikte, ki Kanuni'den bu yanadır o, içinde bulunduğumuz çağın nabzını yakalayan ve ideali aramayla toprağa bağlanma arasında kıvranan insanoğlunun oluş ıstırabını hakikatin hakikatine nispetle heykelleştiren adam dediğimiz çerçevede, yani Kanuni'den bu yana gelen bu düşüşü tekrar bir İslam hakimiyeti noktasında nasıl toplum olarak, devlet olarak ve hepimiz tek tek fertler olarak hayata geçireceğimizin çerçevesidir BÜYÜK DOĞU İBDA dediğimiz dünya görüşü. Şimdi bu, bu mesela külliyatta Büyük Doğu İbda külliyatında özellikle hep görürsünüz mesela İbda mimari, Büyük Doğu mimari, yani biz de kullanırız. Şimdi bu mimari dediğimiz mevzu önemli. Şu manada önemli. Yani siz yeniden bir cemiyet inşa ediyorsunuz. Hani değil mi bir site mefkuresi, metropolis mefkuresi, medeniyet tasavvuru dediğimiz hadise. Bunun e, mutlaka bir tatbik vasıta sistem diye bizim külliyatta arkadaşlar hep okumuşlardır. İslam'ı yeniden hayata hakim kılacağız da bunu nasıl hakim kılacağız? Herkesin kendine göre bir fikri var. Ve herkes kendine göre bir anlayış ortaya koyuyor. Ölçülere, İslami ölçülere nasıl bir yaklaşımla, nasıl bir şey ortaya koyacağız? Yaşanmaya değer hayat teklifi ortaya koyacağız. Nasıl bir devlet modeli, nasıl bir toplum modeli ortaya koyacağız ve Batı'nın hakimiyeti dediğimiz çerçevede kültür emperyalizm dediğimiz mevzu da bu aslında. Adamlar şu anda bütün o üniversitelere gidiyoruz. Psikolojisini, sosyolojisini, hukukunu, bütün bilim dallarını, fiziktir, kimyadır, biyolojidir. Yani aklınıza gelen her sahada. Yani bizim onları, onların kitaplarını okuyor olmamız demek, biz, bizim onlara mahkumiyetimiz demek yani. Halbuki İslam, İslam hakimiyeti sadece şeyden ibaret değil. Ne bileyim şurada bir devrim yapmışındır, bir savaş çıkmıştır, herhangi bir şey olmuştur. Şurada bir darbe olmuştur. Ne oldu? Müslümanlar iktidara geldi. Yani bundan ibaret değil yani mevzu. Ondan sonra Batı tandanslı üç beş silah almışsın. İşte biraz doktorluk da lazım. E, biraz iktisat lazım falan filan. Yani İslami ölçülerden anlaşılan bu değil yani. Veyahut da İslam hakimiyetinden anlaşılması gereken bu değil. Karşımızda ne varsa, Batı'da ne varsa bir şeye kendi cinsinden, cihat budur aslında baktığımız zaman da. Yani bir şeye kendi nefsiyle e, mukabele etmek, hani düşmanın silahıyla silahlanmak diyoruz ya. Yani o düşmanın silahıyla silahlanmak ve onun tesirini e, bertaraf edip kendi bir işin bizcesini ortaya koymak. Yani bu noktada biz kendi üniversitede okuyacağımız kitaplar, ilkokullarda, ortaokullarda okuyacağımız kitaplar veyahut da bir müzik dinliyoruz. Bizim e, müziğimizin ortaya konulması veya bizim müziğe nasıl bak, e, yaklaşacağımız, sinema aynı şekilde. Yani aklımıza gelen bütün e, hayatın her sahasında, fikrin, ilmin, sanatın her dalında biz onun e, Müslümancasını ortaya koymak durumundayız. Yani bu hakimiyeti sağlamak zorundayız. Fikirde, ilimde, sanatta, siyasette, aksiyonda, teknolojideki şey güzel. Mesela Selçuk Bayraktar e, Kardeşimizin yaptığı mevzular veyahut da e, T İ'de e, Cevat Akşit, e, hocamızın oğlu Mahmut Faruk Akşit'in yaptığı türde motor e, şeyleri olsun, işte Roketsan, Havelsan, onların yaptığı şeyler. Bunlar mesela maddiyat anlamında güzel. Ama mesele sadece maddiyat değil. Yani sadece maddiyat değil, o <coughs> yerli, milliliği veya İslamiliği esas olarak o. Bunu bütün fikir, sanat çerçevesinde ne varsa hepsini de yapmak durumundayız. Yani şey yapma lüksümüz yok artık. Ee, hani o haram, bu olmasın, bu kötü, bu küfre sokuyor falan böyle bir deme şansımız yok. Yani kumandanın söylediği şey odur zaten. Yani eski ümmi imanı kalmadı diyor. Hani eskiden kültür emperyalizmi bu şekilde şey değildi tabii. Baskın değildi. Kaçabiliyordunuz. Yani çocuğunuza televizyon izle, eve televizyon almıyordunuz. Çocuk televizyon izlemese de oluyordu yani. Cep telefonu diye bir şey yoktu. Şu anki cep telefonu dediğimiz çerçevede internete girmek şeklinde olsun böyle bir şey yoktu. E şimdi siz o cep telefonunu çocuğa verdiğiniz andan itibaren, yani on iki yaşından itibaren çocuklarımızı kaybediyoruz yani. Sen başta onu ister medresede hafız yap, ne yaparsan yap yani. O eline o cep telefonunu veriyorsa, o internete bir şekilde bağlanıyorsa, hani bir şeytani, deccali bir sistem mi diyelim artık yani. O batının şeyine, bütün lağımına, yoz tesirlerini açıyorsun. Yani geçmişte mesela diyelim medrese eğitiminde ne yaparlarmış? Belli diyelim eserler, belli hani üzerinde tartışılan meseleler. Bunları ilk sene şey yapmazlarmış, sunmazlarmış yani. Bunlar belli bir ihtisas şeyi gibi ileriki safhalarda gündeme gelirmiş. Milyonlarca, yüz binlerce soru, fitne, şüphe hani İslami kaynaklar üzerine olsun, diğer şeyler üzerine sen işin uzmanlarının bile, İslami ilimler uzmanlarının bile tartıştığı mevzuları şimdi on iki yaşında çocuğun önüne siz veriyorsunuz yani. Çocuk nasıl başa çıkacak bununla? Yani milyon tane şüphe. Şimdi çocuklara kızmak kolay yani. Aa dejenere oldu, ötekisi bilmem ne oldu, berikisi şöyle oldu, böyle oldu. Yani bu işin basiti. Bu kültür emperyalizmine karşı artık şey şansımız yok. Geçmişte bir dönem olan şansımız, hani kültür emperyalizmine karşı ille bu şekilde savaş verilecekse o lağımı, o kanalizasyonu, batıdan gelen o yozlaştırıcı tesirleri her deliği kapatmamız gerekiyor yani. Her şekilde yani kapatmamız gerekiyor. Ne yapacaksınız? Bu televizyon yok, gazete yok, şu yok, bu yok, okul, okula göndermek zaten yok. Bunları yapamazsınız, yapmayacaksınız o zaman yani. Şimdi artık böyle bir şansımız da kalmadı bu internet çağı dediğimiz noktada. Şimdi ister istemez İbda'nın Büyük Doğu'nun e, zaten başından beri e, ortaya koyduğu her sahada İslam hakimiyeti ve her, her sahada bizcesinin, her şey bizcesinin yazılması, kurulması, yapılması dediğimiz misyonun, ki kumandan buna e, yeni dervişlik diyor. Yani eski şey kalmadı diyor. İnsanlarda ümmi imanı kalmadı diyor. Şimdi diyor yeni Allah'a giden yollar sonsuz sayıdadır. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Yeni şeyler yapmak lazım diyor. Siz de ne yapacaksınız diyor. Yani müziktir, tiyatrodur, sinemadır, artık edebiyattır. Bu yollardan, bu yollarda uzmanlıkla işte bu Batı'nın kültür emperyalizminin tesirini bertaraf edici ve asıl İslam hakimiyetini, İslam'ın buradaki hükmünü yaklaşımını, eserini ortaya koyucu bir şeyimiz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Peki bunu nasıl yapacağız? Yani bu sadece üstadın, kumandanın getirdiği eserlerin kuru kuruya okunuşuyla falan yapılacak bir şey değil. Veya sadece BÜYÜK DOĞU-İBDA bağlıları dediğimiz çerçevede belli şu bin kişi, üç bin kişinin yapacağı bir mevzu olarak değil de bu herkesin katkı sunması gereken ve herkesin katkısının değerli olduğu bir çerçevede kendinden zuhur dediğimiz bir şey var. İbda'nın bu temel şeylerindendir, düsturlarındandır. Kendinden zuhur hikmeti bir nevi herkesin kendi istidadını, kendindeki tohumu, yani şimdi hepimiz insanız, hepimizin farklı mizaçları var, istidatları var. Bu tohumu geliştirmesi demektir. Kimisi dışa dönüktür, daha faaliyete dönüktür, ötekisi sanatçı ruhludur, berikisi ilmi çalışmaya yatkındır, ötekisi hani ilmin tarafına değil de bu tarafına daha muhabbeti vardır vesaire. Yani Allah herkese belli bir şey vermiş, potansiyel vermiş, yaratılış hikmeti var herkesin. Bu hikmet, bu tohumu kendimizde geliştirip çiçeklendirmek durumundayız. Elden geldiğince ağaca önce filizdir tabii, sonra ağaçtır derken meyveye durur. Yani meyvelendirmek durumundayız. Bu şu demek de değil. Demin üstadın baştan hani söylediğim Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını yerlerine koymak dediğimiz çerçevede bu çok büyük bir hadise. Yani çok çok büyük bir hadise. Yani İslam İnkılabı dediğimiz mevzu her alanda İslam hakimiyetini sağlamak. Bütün e, meslek sahalarında aynı şekilde sadece fikir, ilim, sanat dalları gibi değil yani. Hani bir mevzumuz olsun falan derken e, kumandan orada yanlış anlaşılan bir mevzu olduğunu e, söylemiş Bolu cezaevinde avukatına. Demiş ki şimdi ben bir mevzunuz olsun deyince insanlar şey anlamasın demiş yani. Hani herkes şu iktisatçı olsun, bu hukukçu olsun, bu yani akademisyen olsun manasına değil. Veyahut da teknisyen olsun manasına değil. Yani adam tornacı olsun da ben ondan bir masa yapmasını istediğim zaman onu benim gönlüme göre ve ustaca yapsın. Yani bu bir mevzudur. Şimdi mesela biz bu derneği kurduk. Arkadaşlar kurdu. Biz de şahit olduk yakından. E şimdi burada elektrikçi arkadaşımız var. İşin uzmanı. Geliyor yapıyor. Yani ötekisi döşemeci. Onu gayet güzel yapıyor. Bir ikisinin ne bileyim tesisatla ilgili uzmanlığı var. Onu güzel yapıyor. Mesela ben gurur duydum. Gerçekten gurur duydum. Yani bizim davamızdan şu arkadaşlarımızın şu meslekleri yapan daha daha başka başka bir sürü arkadaşımız var. Ya bunları yapması ben gerçekten gurur duydum ve işte bu şey mevzunuz olsun dediğiniz hani Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını kendi bulunduğu e, vazife ve meslek ve kabiliyet sahasında kaldırabilecek, hani omuz verecek derler ya. Burada tabii e, şunu anlamış oluyoruz bunu dediğimiz zaman. Madem Anadolu kıtası büyüklüğünde bir e, dava söz konusu, birliğimizin, dayanışmamızın da o şekilde olması gerekiyor. Yani Müslümanlar olarak şayet bu esaretten memnun değilsek, bir İslam hakimiyeti şeyimiz varsa, kaygımız varsa, yani Müslümansak, Müslümansak o zaman ister istemez, şimdi şu masa diyelim, benim hep verdiğim bir örnektir. Yani şu masayı Mehmet Ali kardeşim, Fatih kardeşim, Ayhan kardeşimle ne yaparız? Üç kişi kaldırabiliriz belki. Ama bu masanın diyelim şu salon kadar büyük olduğunu düşünelim. Şu salondaki onlarca arkadaşımızın ne yapması gerekiyor? Yani o zaman destek vermesi gerekiyor. Biz üç kişi kaldıramayız. E siz bunu daha da büyütün. Marmara bölgesi olarak düşünün. Yani bütün Türkiye olarak düşünün. Anadolu kıtası olarak düşünün. O zaman herkesin bir ucundan tutması gerekiyor. Yani yaklaşımımızın da işte teşkilatlanmamızın da bu şekilde olması gerekiyor. Yani Müslüman Anadolu dediğimiz çerçevede ki arkadaşlar daha önce de bu faaliyette bulunan arkadaşlarım bir de geçmişte Müslüman Anadolu Gençliği diye bir şey tecrübesi vardı. Gerçekten büyük işlere imza atmış bir faaliyet tecrübesi vardı. Müslüman Anadolu'nun birliğini sağlayacak, yaklaşımını ona göre ortaya koyacak ve dayanışmasını ona göre ortaya koyacak bir yaklaşım gerekiyor ki çok güzel bir şey oldu bizim için de. Ben ilk duyduğumda ki geç duyanlardanım. Her ne kadar şurada ilk sohbeti ben veriyor olsam da e, bu, bu faaliyetin hayata geçtiğini en son duyanlardanım. Heyecandan o gece uyuyamadım yani. Heyecandan gerçekten o gün uyuyamadım. Hem arkadaşlarımızın e, şahsiyetlerinden tabii bunun şeyi var. Hem geçmiş faaliyetlerinden gelen bir e, güven güvenimiz var. Burada inşallah bu faaliyet çok önü açık. Çünkü şu anda Türkiye'deki durum, Türkiye'de Müslümanların e, hakimiyetinin önündeki tek engel biz kendimiziz yani. Müslümanlar yani Kemalistler falan değil. Kemalistler kimmiş? Kemalistler öyle bir şey yok. Yani şimdi un var, yağ var, şeker var. Yani helva yapacak şey yok. Aşçı yok. Yani bütün Müslümanlara ihtiyacımız var. Tek başımıza yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani milyonlarca Müslümana ihtiyacımız var ve milyonlarca Müslümanın da katkısını sağlayabilecek şekilde yaklaşımlar geliştirmeye, teşkilatlanmamızı ona göre yapılandırmaya, faaliyetlerimizi ona göre inşallah hayata geçirmeye ihtiyacımız var. Arkadaşlarımızın da ben bunu yapabileceğine kalpten inanıyorum. Tanıyorum çünkü kendilerini de, geçmişlerini de biliyoruz. Büyük bedeller de ödediler. yirmi sekiz Şubat döneminde gelen bir takım şeyleri de var, tabii direnişleri de var. Kahraman arkadaşlarımız bu arkadaşlarımız. O yüzden inşallah e, bu kahramanlığı teşkilat sahasında da çok geniş çerçevede e, örnekleştireceklerine inanıyorum.
Şimdi mesele biraz aslında burada. Yani Amerikalılar gelse bugün Amerikalılardan yana olacak mesela İslam coğrafyası içinde kaç tane insan var? Yani adamlar aslında önce kültürleriyle geliyorlar, hani fikirleriyle geliyorlar. Bizim de aslında kurtuluştan bahsetmemiz için önce bir bunun bünyeleşmesi lazım ki o noktada da BÜYÜK DOĞU-İBDA tek, emsalsiz yani. Hani böyle bir alternatif şuur yok. Yani.
Şimdi Picasso'ya soruyorlar, diyorlar ki e, bu eserlerinizde diyorlar neyi arıyorsunuz diyorlar. Hangi tür bir arayıştan sonra bu eserlerinizi ortaya koyuyorsunuz diye soruyorlar. O da hemen cevap veriyor. Ne araması diyor. Ben aramam bulurum diyor. Arayışlar dediğimiz bir takım şeyler var. E, teşebbüsler çerçevesinde güzel faaliyetler var. Fakat demin hani Büyük Doğu mimarisinden bahsettik veyahut da Büyük Doğu mimari, İbda mimari diye bir şey ortaya koyduk. Veyahut da bizim işte Başyücelik Devleti e, ismiyle bir devlet ve toplum idealimiz var. Modelimiz var. Yani bizim bu toplumumuzun siyasi, hukuki, iktisadi, diğer e, cemiyetteki hani ordusu nasıl olacak, ne bileyim aklınıza gelen okulları nasıl olacak vesaire. Bunların hepsinin modellendirildiği bir şeyimiz var. Bu bir şablon değil. Yani kuru kuru böyle bunlar ortaya konuldu. Demek ki aynen böyle olacak. O şekilde değil. Zaten e, Üstad da bunu şey yapıyor.
Asıl olan bunun ruhudur diyor. Yani e, bu ortaya koyduğumuz modelde bunun sağlanmasıdır mevzu. Şimdi bu şey, e, bu amacın sağlanmasıdır yani. Ordu şöyle olacak diyorsak, hukuk şöyle olacak, iktisat şöyle olacak diyorsak, konulma amacına uygun olarak başka şekillerde de olabilir diyor. Yani imkanlar neye müsait, müsaitse, kadrolar neye müsaitse. Bu çerçevede yani. İşte bizim bu mimari model dediğimiz şey tek. Yani bu mimari model o kadar önemli ki. Yani biz BÜYÜK DOĞU-İBDA o manada bunu buldu yani. Tekrar arayacak bir durum yok. E tamam ama o da yapıyor, bu da yapıyor. O da yapıyor, bu da yapıyor da demin kastettiğim gibi, demin konuştuğumuz mevzu vardı. Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını yerine koymak. Yani bu dava taşının bir sınırları, şeyi belli olacak. Yani biz diyoruz ki İslam hakim, hakimiyetini tesis edeceğiz. İşte fikirde, ilimde, sanatta, siyasette, aklınıza gelen bütün her sahalarda falan. E bunu nasıl tesis edeceğiz? Yani herkesin kendine göre bir aklı var. Herkesin aklı değerli yani. E nasıl yapacağız bu işi? E şimdi siz diyorsunuz ki ortak beraber bir ev yapalım. E tamam yapalım. E nasıl yapalım? E tamam işte o bir odayı yapsın, o tesisat döşesin, o doğalgazı döşesin, bir ikisi şurada mutfağı yapsın, merdiveni yapsın, kapıyı yapsın vesaire vesaire. E nasıl yapacak bunu? Ortak bir mimari model olacak ki, bir model, bir plan olacak ki. Yapacağız yani. Plan yok, model yok. E şimdi o adam zevkine göre, bilgisine göre, keyfine göre şöyle bir oda yapacak. Bir ikisi şöyle bir tesisat çekecek. İşte ben de şöyle dolandırayım şunları, bunları şurada. Doğalgazı şu tekisi bir ikisi böyle yapacak. Bir ikisi bilmem neyi böyle yapacak. Şimdi kumandanın o manada söylediği bir örnek vardır. Yani bu şekilde bir mimari model yoksa yapacağın gecekondu bile olmaz. Gecekondunun bile bir planı vardır. Hiç olmazsa adamın kafasındadır o plan. Bu bir taş yığınıdır yani. Şimdi bizim şeyimiz de o. Diğer insanlara işte inşallah e, özellikle şey yapmamız, e, bunu lisan-ı münasiple e, anlatmamız gereken mevzu da bu. Tamam, herkes kendi köşesinde e, en seçkindir. Yani şu adam elektrikçide bir numaralı, bir numaralı insandır. Belki doğalgazda bir numaralı insandır. Hani fikirde, ilimde, sanatta diyoruz ya. Şimdi biz BÜYÜK DOĞU-İBDA olarak bunu konuşuyoruz ama yani biz çapımızı da biliyoruz yani. Yani kumandanın hep söylediği bir şey vardır. Bana güvenip de etrafa şarlamayın diyor yani. Hani beni niye kötü gösteriyorsunuz diyor. Ya şimdi kumandan, kumandan kimdir? Kumandan veya BÜYÜK DOĞU-İBDA mimarları kimdir? Bu insanlar fikirde, ilimde, sanatta özellikle yani bu insanlar Himalaya Dağı büyüklüğünde bir yükseklik düşün. Hatta onların söylediği kumandanın kitaplarında geçer. Yani Sezai Karakoç, Şekip Tunç, Cemil Meriç, yani bu insanlar Hilmi Ziya Ülken, bunlar Uludağ çerçevesinde büyük, çok büyük insanlar. Kumandan, Üstad, Himalaya. E bunlar Uludağ çok büyük insanlar ki faydalanın diyor yani kumandan bunlar. E biz, biz burada şeyiz yani, karıncayız yani. Bileceğiz, haddimizi bileceğiz. Yani o manada insanlara da bunu bu şekilde şey yapmamız lazım. Dayatmacı e, Hani bütün işler bizden sorulur manasına değil. Bizim yapamadıklarımızı yapacak, hani bir omuz verecek, el verecek insanlar olarak e, buyurun başımıza geçin demektir yani asıl olan. Şimdi mesela kumandanın söylediği bana bir şey vardır. Metris'te söyledi. Ya kızarak falan değil. Hani böyle adam vardır da paylarsın diyor. O kızarak değil, bir durum tespiti olarak söylüyor. Şunu dedi bana, dedi ki bir milyar Müslüman içinde birinciyim dedi. Sen bir milyonuncu bile değilsin dedi ya. Bir milyonuncu bile değilsin dedi. E niye? Bak bir sürü fikir adamı var, ilim adamı var, sanat adamı var. Şimdi kumandanın yanındayım. Yardımcısıyım diyelim, hani şey tutuyoruz, şöyle bir su getiriyoruz. Bir ikisi etrafı süpürüyor falan. E şimdi ben orada üçüncü, beşinci, onuncu adam olmuyorum ki yani. Yani o manada hepimizin şeyimizi de bilmemiz lazım. E, haddimizi de bilmemiz lazım. Kumandanın da o manada e, şeyi odur zaten. Yani bana güvenip de etrafa şey yapmayın diyor yani. Bir söz söylemeyin diyor. Ben söylerim diyor yani. Ben söylerim. Hatta ben benim geçmişte mesela şeyim olmuş olabilir diyor. Şahsi diyelim şu insanla şu insanla sıkıntım olmuş olabilir diyor. Onların benimle sıkıntısı olmuş olabilir diyor. Bu sizi çok da ilgilendirmez diyor. Onu bizzat dedi. Geçmiş böyle bir şey vardı. Kendisini tamamen şey yapmak isteyen diyelim. Sıfırlamak isteyen bir insan vardı diyelim. Dedi o siz onunla şey yapamazsınız ki dedi yani. Cebinden çıkarır dedi yani sizi. O manada bizim işte bu dayanışmayı, kardeşliği, Müslüman kardeşliğini ortaya koyup inşallah herkesle de elden gelen saygıyı, sevgiyi de göstererek ki Müslüman budur zaten. İnşallah çok güzel faaliyetlere imza atacak arkadaşlar. Bizim gibi yapmayacaklar. Biz çünkü geçmişte bayağı hatalar yaptık bu çerçevede. İnşallah onlar gençlerimizdir sonuçta. Bu bizim hatalarımıza düşmeden önümüzü açacaklar. Önümüzden geçecekler. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.